Günaydın şekerim. Bugün beraber Taşacak Bu Deniz'in setine gidiyoruz. Ve ona hazırlanıyoruz. Ama benim yirmi dakikadan daha az vaktim var. Hazır vizeler de bitmişken, bu arada Taşacak Bu Deniz de benim tam vize zamanı başladığım bir dizi. Biz de dedik ki kafa dağıtmak için bir yerlere gidelim. Ve bir buçuk yıldır Trabzon'dayım. Hala Sümela'yı görmedim. Arkadaşlarım da benimle aynı şekilde. Turda da işte hem Sümela Uzungöl var, hem de Taşacak Bu Deniz'in dizi seti var dedik. Hem dizimizi de şey yapmış oluruz. Artık orada görürsem de yani Eleni'ye söyleyeceğim Esmer'in annesi olduğunu. O kadar sinir oldum ki son bölümde. Hani iki kere yaptılar yani, bir kere yaptılar da hani sonuç olarak iki kere D N A testi yapılmış oldu. Hani üçlemezler diye düşünüyorum. Çok saçma olacak çünkü sürekli D N A testi yaptırmak. E, onun sonucunda da nasıl, nasıl haberler olacak biri söylemedikçe bilmiyorum. Hani böyle fragmanda gördüğüm kadarıyla bence son anda Eleni'nin uçağını durduracaklar. Kırmızı bir makyaj yapmak istiyorum ama şu vize stresinden ben dudaklarımı çok kötü yoldum. Şimdi bu yüzümde emilirken ben üstümün devamını giyip geliyorum.
Çantamı silkelerken stabilom alt kata düştü.
Çıkmamıza sekiz dakikam falan var. Önce saçımı halledip makyajımı hızlı hızlı yapacağım. Gece saçım ıslak yattım. O yüzden bir kabarık, değişik. Milletin Tangle Teezer yanında benim yarım tarağım. Şimdi ıslatmak için biraz, çünkü köpük sürmek istemiyorum kuru kuru. Urban'ın şu hibiskuslu kıvırcık saçlar için olan şeyini sıkıyorum. Bayağı bir ıslattım. Normal duştan çıkıp bunu sürüp sonra bunu sürüyorum ama hiçbir şey sürmeden yaptığım için onunla ıslatmam yeterli bence. Çünkü o da sıvı saç kremi. Oo, biraz bulalım. Galiba arabada falan makyaj yapacağım. Çok sıktı. Neyse. Saçım da çok diye elimin ayarı biraz kaçtı ama umarım iz bırakmaz. Neyse, ıslak mendil var yanımda. Şimdi cebime bir iki tane de toka atıyorum. Ki yoldayken örerim, şekli iyice kendine gelir. Şimdi ben aslında kırmızı bir makyaj istiyordum ama buna vaktim yeter mi diye düşünüyorum. Gerçi neden yetmesin? Yolda da ruj sürebilirim.